A3 Bristol kağıdından sadece birkaç dakika içerisinde kişiye özel varak baskılı ve özel kesimli hediye kutuları yapmak ister misiniz? Hatta biraz büyüklerinden daha büyük boy çantalar da yapabilirsiniz. Gelin size hızlıca bunları nasıl yaptığımızı gösterelim. Tepsiden alıyor, sonra alttan dijital baskı kafası inip termal folyoyu aktarıyor. Kendiliğinden ikinci kağıdı aldı. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yine inanılmaz detaylarla beraber baskımız çıkıyor. Bakın şu anda da İrem yazısı çıktı. Bastığımız kağıtlar nasıl kutuya dönüyor hemen gösterelim. Kesici plotterımıza gidiyoruz. Tek yapmamız gereken ekrandan QR tuşuna basmak. Şimdi asansör kalkıyor. İlk kağıdı alacak, biraz hava üfleyip içeri çekecek. Şimdi şurayı kaldırayım, göstereyim size. Kamera QR kodu okuyor. Tamamen kablosuz bir şekilde bilgisayara bağlandı. Kesim dosyasını bilgisayardan indirdi. İlk önce pilyajını yapıyor. Netleştiremediğim için çıkmamış olabilir ama bir de katlayalım bunu.
Bir de önemli detay paylaşayım. Bir Excel listesinden isimleri çekip birkaç tıkla farklı isimler basabilirsiniz.
Büyük çanta tabii daha büyük bir tabaka olduğu için otomatik beslemeliğe sığmıyor. Onun için 50'ye 70 flatbed makinamızda keseceğim. Vakumla çalıştığı için birazcık sesli. İlk yapışta hangi kat izi içe dışa katlanıyor bulmak biraz vakit alsa da azıcık uğraştıktan sonra çok güzel bir çanta oldu. Tabii bunu şimdi makineye direkt koyup baskı yapamıyorsunuz. Bunun için de özel bir varak baskı makinemiz var. Hemen göstereyim size. Bu özel kutu varak baskı makinesinin farklı uçları var. Çanta için en güzel olan ucu taktık. Ortalı bir şekilde içeri alıyorum. Düz olduğuna dikkat etmeniz önemli. Yamuk olmasın. Print'e basıyorum. Daha öncesinde yine bilgisayardan sadece Ctrl P dedik. Çantamızın da klişesiz kişiye özel baskısı hazır.
Bütün bu makinalarla alakalı çok detaylı bir video hazırlıyoruz. Bu hafta YouTube kanalımızda yayınlayacağız.